Herkese merhabalar, Levover'a hoş geldiniz. PlayStation Store'daki en iyi indirimlerle karşınızda olacağım. Biliyorsunuz bir önceki videoda bir sepet yapmıştım. Bu videoda da benzer bir sepete ulaşabileceksiniz. Ve bu haftaya da başlayacağım ilk oyun Nathan Drake Collection olacak. Yani Uncharted'ın ilk üç oyununu kapsayan müthiş bir paket. Şu anda iki yüz dokuz lira gibi efsane bir fiyata alabiliyorsunuz. Açıkçası zaten ilk üç oyun efsanedir ve bu paketle beraber Türkçe dublaja da sahip olacaksınız. Tabii ki Türkçe dublajda oyun bulmak çok zordur. Bence PlayStation'ın belki de en keyifli oyun serisi olarak nitelendirebilir. Hem mizahıyla hem aksiyonuyla hem de macerasıyla bence herkesin oynaması gereken müthiş bir paket. Kaçırmamanızı tavsiye ederim. iki numarada The Last Guardian'ı önereceğim. Şu anda dört yüz yetmiş dokuz liraya alabiliyorsunuz. Ve ayrıca PlayStation Plus Extra üyesiyseniz oradan da oynayabilirsiniz. Aslında PlayStation iki döneminde iki tane efsanevi oyuna imza atan firmanın devam oyunu olarak nitelendirebilir. Yani bunlar Ico ve The Shadow of the Colossus'tu. Ve bu oyun da aslında ilk iki oyunun izinden devam edip farklı bir oynanış sunan bir oyundur kendisi. Aslında oyun içerisinde gene mekansal puzzle'lar ve bulmacalar gerçekten çok çok ön planda. Ve tabii ki karakterimiz başlı başına bir çocuktur ve bir tane de çok ilginç bir yaratık vardır. Onun yardımıyla aslında mekansal bulmacaları çözmeye çalışırız oyun boyunca. Türkçe altyazı desteği de vardır. O bakımdan Türkçe sorunu çekmeyeceksinizdir. Eğer gerçekten ilginç bir oyun arıyorsanız buna bakmanızı tavsiye ederim. üç numarada Crysis Trilogy paketini önereceğim. Şu anda dört yüz otuz yedi liraya alabiliyorsunuz. Açıkçası iki binlerin ortalarında çıkmaya başlamıştı Crysis serisi ve çıktığı dönem içerisinde gerçekten mükemmele yakın bir oyun olduğunu söyleyebiliriz. Çok yüksek puanlar alırdı ve insanlar gerçekten çok çok severdi. Özellikle uzaylı istilasına uğramış bir dünya senaryosu vardır ve üç oyunda da bu işlenmiştir. Açıkçası bana sorarsanız en iyi oyunu ilk oyundur çünkü ilk oyunda bir açık dünyamsı bir oynanışı vardır ve grafikleri ve yapay zekası ilk oyundaki çok iyidir ama sonraki oyunlarda bu yapay zeka biraz bozulmuş olarak nitelendirebilir. Ama tabii ki gene de oyun F P S'i tanımlayan oyunlardan bir tanesi olarak bence değerlendirilebilecek bir seviyede hala. Ve bu da remastered paketi, eğer F P S seviyorsanız ve nostalji yapmak isterseniz gene kaçırılmaması gereken iyi bir paket olarak görüyorum. dört numarada Resident Evil ikinin remake'ini önereceğim. Şu anda dört yüz otuz yedi liraya alabiliyorsunuz. Ve bu deluxe paketi olduğu için pek çok eklentisi de var. Oyunun müziklerine falan da sahip olabiliyorsunuz. O bakımdan avantaj olduğunu söyleyebiliriz. Hem PlayStation beşte hem de PlayStation dörtte oynayabiliyorsunuz. Açıkçası orijinal oyunun remake'idir ve gerçekten çok çok iyi yapılmış bir remake olduğunu düşünüyorum. Eğer korku hayatta kalma oyunlarını seviyorsanız bence bu oyunu oynamadıysanız çok şey kaçırdığınızı söyleyebiliriz. O yüzden vakit kaybetmeden alınız. beş numarada Street Fighter altı önereceğim. Şu anda PlayStation'da gördüğümüz en iyi indirimle karşımızda ve sekiz yüz yetmiş dört liraya alabiliyorsunuz. Açıkçası yeni bir dövüş oyunu arıyorsanız zaten çok fazla alternatifiniz yok. Ya Mortal Kombat bir alabilirsiniz, ya Street Fighter ya da Tekken'e yönelebilirsiniz. Açıkçası bu üçleme içerisinde düşündüğüm zaman eğer gore sevmiyorsanız zaten ya Tekken'e ya da Street Fighter'a yönelmeniz çok daha mantıklı olacaktır. O bakımdan eğer iyi bir dövüş oyunu arıyorsanız bence gene bakılabilecek en iyi indirimlerden bir tanesi kendisi. altı numarada Dragon's Dogma iki önereceğim. Şu anda bin otuz dokuz liraya alabiliyorsunuz. Sadece PlayStation beşte çalışır ve Pro'nuz varsa orada da gelişmiş grafiklerle oynayabiliyorsunuz. Eğer yeni nesilde bir R P G oyunu arıyorsanız bence bakılabilecek en iyi oyunlardan bir tanesi olarak nitelendirebilir. Hem görselleri çok iyi hem de oyunda verdiğiniz kararların gerçekten oyunu nasıl etki ettiğini görebiliyorsunuz. O bakımdan iyi bir R P G senaryosu arıyorsanız bence yeni nesil grafikleriyle oynanabilecek en iyi oyunlardan bir tanesi kendisi.
yedi numarada Monster Hunter Wilds'ı önereceğim. Şu anda çıktığından beri en iyi indirimlerinden bir tanesiyle karşımızda ve bin altı yüz yetmiş dokuz liraya alınabiliyor. Sadece PlayStation beşte çalışır ve Pro'nuz varsa orada da gelişmiş grafiklerle oynayabiliyorsunuz. Açıkçası bu oyunun temelinde avcılık yatar ve devasa hayvanları, yaratıkları avlamaya çalışırsınız ve bunu kolektif bir şekilde yaparsınız. Çünkü bunu arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz eğer Plus'ınız varsa. O bakımdan keyifli bir oyundur. Co-op çok keyiflidir açıkçası çünkü çok fazla taktik geliştirmeniz gerekir. Devasa bir haritası vardır ve PlayStation beşte olduğu için görsellerinde gerçekten çok iyi olduğunu söyleyebilirim bu yeni oyunun. O bakımdan eğer düşünüyorsanız alınabilecek en iyi fırsatlardan bir tanesi şu anda. Ve gelelim sepete. Şu anda sepetteki ilk oyunumuz Division olacak. on sekiz nokta on beş liraya alınabiliyor. Belki de PlayStation Store'da alınabilecek en ucuz oyun olarak nitelendirebilir. iki numarada Last of Us Remastered var. Şu anda kırk iki liraya alabiliyorsunuz. üç numarada Mortal Kombat on birin Ultimate versiyonu var. Yani bütün karakterlerin açık olduğu haldir. kırk yedi nokta seksen sekiz liraya alınabiliyor. Diğeri Far Cry beş ve Far Cry New Dawn oyununu kapsayan müthiş bir paket gene yüz iki liraya alabiliyorsunuz. Diğeri Diablo iki ve Diablo üçü tüm D L C'leri beraber kapsayan müthiş bir paket. Onu da yüz kırk liraya alabiliyorsunuz. Sonra Star Wars üçlemesini kapsayan müthiş bir paket var gene E A'den gelen yüz elli iki liraya alabiliyorsunuz ki bunda Jedi Fallen Order gerçekten kesinlikle oynanması gereken bir oyun bence. Bir diğer paket gene Uncharted dört ve Kayıp Miras oyunlarını kapsayan müthiş bir paket olarak nitelendirebileceğimiz ve yüz yetmiş dört liraya alabileceğiniz bir oyundur kendisi. Ve benim favori oyunlarımdan bir tanesi olan biliyorsunuz ve çok yakın bir zamanda yenisi çıkmıştı. Son olarak da Tormented Souls'u da yüz yetmiş dört liraya şu anda alabiliyorsunuz. Ve sepetin toplam fiyatı sekiz yüz elli iki liraya geliyor. Gerçekten bence bu fiyata alınabilecek en iyi oyunları şu anda derlediğimizi söyleyebiliriz. Açıkçası sizler de bu tarzda içerikle ulaşmak isterseniz lütfen kanalımızı takip etmeyi unutmayınız. Ve yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.